Günlerdir ilçe ilçe, köy köy, sokak sokak çalıştılar. Şarkılarla, türkülerle yapılan hazırlıklar tamamlandı. Türkiye'nin öncü kadınları NATO'ya, Patriotlara ve Suriye ile savaşa hayır demek için yarın Hatay'da buluşacak. İşte o kadınlar eylemin hazırlıklarını ulusal kanala anlattı.
Hatay'a kamp kuruldu, akan sular kurudu.
Türkiye'nin öncü kadınları yarın Hatay'da buluşacak. Buluşma için hazırlıklar tamamlandı. Günlerdir köy köy, ilçe ilçe gezdiler, bildiri dağıttılar, imza masası açtılar, sokaklara inip basın açıklaması yaptılar.
Biz bu savaşı reddediyoruz.
İşçi Partisi öncü kadın üyeleri Büyük Kadın Buluşması'nın çalışmalarını ulusal kanala anlattı.
30 bin insanla birebir görüştük. Daha fazla insana da ulaştığımıza inanıyoruz. Hatay'ın merkezindeki her sokağa, her caddeye girdik çıktık. Onun dışındaki bütün beldelere, bütün ilçelere ulaşmaya çalıştık. Bu eylemimizi duymayan bir tek kişinin kaldığına inanmıyorum.
Bütün kadınlarla tek tek, ev ev, sokak sokak görüştük. Hepsinin tek bir amacı var. Bu Patriot füzelerini, Amerikalıları, Johnny'siyle, Tony'siyle bunu Hatay'dan kovmak.
İşçi Partisi Öncü Kadın Genel Başkanı Pınar Gül eylemi istiklal yürüyüşü olarak niteledi.
Hatay'da bir yumruk olacaklar, göğsünü düşmana siper edecekler ve ülkemizin bağımsızlığı için büyük bir istiklal yürüyüşünü bugün buralardan başlatıyoruz, başlatacağız. Bütün NATO üsleri kapanıncaya kadar bu mücadelemiz sürecek.
Kadınlar tüm yurtseverleri eyleme davet etti.
Hataylı kadınlara, erkeklere, esnafa, gence, milli sanayiciye sesleniyorum. Türk bayraklarımızla, sadece Türk bayraklarımızla Köprübaşı Ulus Meydanı'na bekliyoruz.
Kadınların AKP iktidarına bir de mesajı var.
Halep'e giden olsa, dostları gören olsa, yıkarız seni Tayyip, Mehmet'e bir şey olsa.